Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. G T A City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen görevlerimize başlayalım. Şimdiden keyifli seyirler. Ben ilk önce C'ye gideyim. C'deki görevi halledeyim. Polis peşliyor bir yandan. Araç benim zaten. Sen niye peşliyorsun? Aslan parçası. Böyle çarpmayalım. İlk gibi çarpmayalım dedik. Lan sen ne konuşuyorsun lan değişik. Hocam yirmi ile gidiyorsun ya. Boş yol, boş boş. Biraz bas. Arkadaşlar görevleri parça parça göstereceğim. Şimdi ben bu görevi yapacağım ya. Görev bittikten sonra keseceğim. Bir sonraki göreve gittikten sonra tekrardan kaydı başlatıp
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Is that a good thing?
Of course, though I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
en azından biraz da kısaltmış olurum videoyu.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous debts would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me, and once you get it, I want you to call me immediately. Then...
Evet. Tankı çalıyor da bakalım çalabileceğiz mi orada tankını. Yani demek istediğim, şimdi ben tankı çalacağım ya, görevi tamamladıktan sonra hani boş yerlere göstermeyeceğim, yani keseceğim gereksiz yerleri. En azından hani yap, yapıp yapamadığım olursa yani bölümü benim için de iyi olmuş olur. Hani bilmiyordum videoyu bölmesini falan. Şimdi yeni yeni öğrenmeye başladım. Öğrenmek isteyen her şeyi öğrenir arkadaşlar, öyle diyeyim. Bölmeyi falan bilmiyordum, kırpmayı falan bilmiyordum. Şimdi öğrendim, gereksiz yerleri keserim. Şu an görev üzerinde olduğum için kesmeyeceğim. Görev yap-, yaparken dediğim gibi kesmeyeceğim. Görev bit-, bittikten sonra bir sonra göreve giderken ben gereksiz yerleri keseceğim. Şimdi tankı al, alalım. Böyle bir keseyim şunun önünü. Selamünaleyküm çocuklar. Rahat rahat rahat. Bindim mi tanka? Yok, binmedi. Tanka binemiyorum şu an.
Platoon, move it out! Drop him, soldier!
Hey, you.
Convoy, halt! Solution in the tank, stop it! Defensive position!
Böyle biz kaçalım şuradan. Yok şu taraftan mı gideceğiz? Yok. Biraz ileriden. Hocam görüntü ne böyle? Heh, şöyle mi gidelim? Böyle böyle gidelim. Böyle de kötü. Böyle de çok, böyle de daha çok kötü. Neyse biz böyle gidelim. Mouse'u çalıştıramadığım için arkadaşlar. O yüzden böyle gidelim şimdilik. Şu sokaktan gireceğiz herhalde. Böyle soktuk mu içeri? Yok. Ha, tıkandı şuraya. Şuraya mı? Aynen. Hemen çıkalım şu garajdan. Evet. Yine bir görev tamam arkadaşlar. Ben şimdi burada kesiyorum. Diğer bölüme görev yaparken kaydı da böyle kaldığımız yerden devam ediyoruz görevlerimize.
Jack, plastic crap! You doing this to me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Oh! Oh. Screw you! It is my favorite El Burro movie. It died. What else can I do?
It's probably not plugged in.
What? Damn. No matter. I can buy a hundred more. Now, Tommy, each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay?
If he dies, I take over.
Hızlı tekneye çaldı. Hemen gidelim çalalım. Yanlışlıkla aldım motoru. Evet. Geçelim şuraya şuraya müzikli olduğu için telif yer diye korkuyorum.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him?
Şöyle ben hile kullanacağım. Kusura bakmayın.
Learn when we take this town over.
I like Your style, man. Real fresh.
Yoksa geçemiyorum tekneler. Ben beş altı defa denedim. Yapamadım. En son bir çareyi buldum. Baktım bu çareyi yani denedim. Görevi başarılı bir şekilde yaptım. O yüzden uzatmaya gerek yok. Evet, böylelikle yapmış olduk.
Watch yourself. They're coming from all over. Got it.
Asıl yer şurası şimdi.
Take the Diaz as fast as you can.
Adamları öldürmemiz lazım.
Eat it. Eat it.
Tam kafası koptu.
Sleep with the fish.
Şimdi sen de öl bakalım aslan parçası. Onun da kafa gitti. Başka? Başka da yok herhalde. Helikopter bize mi saldırıyor?
There are gunmen on that jetty.
Nerede silahlı adamlar var? Aa, burada. Tamam, patlattık. Aynen, helikopter bize saldırıyor. İn aşağı. Yanmaya başladı. Tamam, patladı. Hocam sen doğru sür, ben adamları hallediyorum. Başka da adam kalmadı herhalde. Şöyle ön-, önümüze bakalım. Sen neredesin hocam? Buradasın. Dikkat et de bizi suya düşürme. İki yıldız olmuşuz. Kafana vur-, sıkayım mı lan bir tane? He. Neyse, hiç öyle şeylere gerek yok. Bir daha görevi tekrardan başlatmasın.
Good shooting, my friend. You're a real proper grade A lunatic.
Well, thank you.
See you around, Tommy.
Okay, Mister Lance Vance Dance.
Evet, bu görevi de kolaylıkla yaptık. Şimdi ben A'ya gideyim. Orada tekrardan kayda başlayayım. Eğer istemiyorsunuz böyle kesmemi, direkt olduğu gibi paylaşmamı istiyorsanız, hani oraya giderken nasıl gittiğimi falan kesmemi istemiyorsanız videoyu yorum yapabilirsiniz. Onun için gereksiz yerlere keseceğim. Devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan sonra kaydı bölmeyeceğim, olduğu gibi paylaşacağım çünkü ben A yerine gelmiştim, A görevine. Meğer kaydı başlatmamışım. Bir de oyunu kapat aç yaptım. Bundan sonra <laughs> ke-, kes yani kaydı durdurup tekrardan başlatmayacağım.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts.
Olduğu gibi aksın arkadaşlar. Kusura bakmayın şimdiden.
Hell.
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick?
Normalde ben bu görevi aldım. Meğerse kaydı başlatmamışım.
Now, recently a Haitian gang lord died. Apparently the Cubans did it. Nobody's certain, but let's make them certain. You disguise yourself as a Cuban hombre and head on down and crash that funeral.
Bundan sonra hani kayıt kısmında işte kaydı başlattığım zaman ondan sonra bölmeyeceğim.
Mix it up, and then hightail it. You getting this down, Donald?
Yani videoyu durdurmayacağım.
Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh?
Çünkü tekrardan başlatmayı unut-, unuttuğum için bir daha unutabilirim.
And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Yine çalışmıyor bu. Heh, tamam. Yeniden kusura bakmayın, ben şöyle devam edeyim. Bir kayıt yüzünden diğer görevler de iptal olmuş oldu. Hocam şu ekran çıkıp durmasın artık. Ben buradan geldim, kıyafeti aldım. Gittim adamı öldürdüm. Bir daha gittim geri filan. Meğer kaydı kayıt almamışım ki. O yüzden bir kere başlattığım zaman kaydı hiç durdurmadan devam ettireceğim. Dedim en azından hani video çok uzun olmasın, siz de sıkılmayın diye. Dedim böyle bir şey yapayım mı? Olmuyormuş arkadaşlar. Sokaktan mıydı? Böyle hemen adamı öldürelim. Hocam silah silah silah. Silah silah neredesin? Kaçma kaçma. Hayır motoru bırak. Hocam ne oluyor? Buka sokacağım beni. Kaç şuradan kaç. Ben şimdi araba çatışayım. Hocam siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Senden aşağı. Tamam. Biz şöyle hemen arabayı peşleyelim, patlatalım o arabayı.
Hocam gel şöyle sen bakayım. Ne attın sen öyle? Tabut attı. Beni de durdurabilecek misin sanıyorsun bunun? Ne patla bakayım. Heh, yanıyor şu an. Şöyle uzak duralım. Geberdim yok, kaçıyor. Mermi bitti. Başka mermimiz yok mu? Silahımız yokmuş. Hocam gel bakayım. O tarafa doğru kaçıyor. Hocam kaçma artık, kaçma. Gel benim aracıma bin. Allah'ım yarabbim ya. Neredesin?
You mon!
Heh. Görev tamamlandı. Normalde C ile D yapmıştım arkadaşlar. Ben tekrardan kayıt alayım. Videom bu kadardı arkadaşlar. Zaten D ile C'yi yaptım. üç görev yapıp kaydı bitirecektim. Üçünü de yaptım. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Bir daha bir sonraki bölüm böyle olmayacak. Yani kesmeyeceğim, direkt kayıt kısmına başladığım zaman hiç bölmeden, eğer yani geçemediğim bölümü tabii kırparım. Onun için de kaydı böyle tekrardan, hani kaydı durdur tekrardan başlat falan öyle yapmayacağım. Şimdi benden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.